Aydın, hoş geldin İngiltere'de.
Hoş bulduk Selami abi.
Hoş geldin Aydın.
Hoş bulduk Sabri.
Hoş geldin. Şöyle durun gazete için bir resim çekeyim.
Boş ver be Sabri, sen de gazeteni gazeteden mi sayıyorsun?
Bizi harcama abi.
Bizim Sabri, Millet Gazetesi'nin hem sahibi, hem başyazarı hem de satıcısıdır.
Desene ben burada yokken Sabri işleri büyütmüş. Mektepteyken de duvar gazetesini çıkarırdı.
Siz beraber mi okudunuz?
Tabii ortaokulu beraber bitirdik.
Demek sen ortaokulda bitirdin Sabri.
Mühendis Aydın Bey siz misiniz?
Evet.
Hoş geldiniz efendim. Bendeniz maden işleri işletmeye götürmem için. Buyurun efendim.
Rahmi Bey'e benden selam söyle oğlum. Aydın Bey bu gece Selami Ağaçlıgil'in misafiri. İngiltere'de yedi sene fink atmaya. Bakalım buralarda ne yapacaksın?
Onlar orada kaldı abi.
Helal olsun. Keyfin de yanına...
Ee Sabri Paşa, bize müsaade.
Hı hı.
İnşallah Sabriciğim görüşürüz.
Tabii tabii, burada biz biziz artık.
Ee anlat bakalım. İngiltere'de kömür nasıl çıkarıldığından başka bir şey öğrendin mi?
Öğrendim. Birlikte yaşayan insanların birlikte mesut olabilmek için nasıl çalışmaları ve dayanışmaları gerektiğini öğrendim.
Vay vay vay! Ne dediğini anlamıyorum ama herhalde iyi şeyler söylüyorsun.
Beni yıllarca okutup yetiştirdiniz Selami abi. Babam öldü, bana babalık ettiniz. Size çok şey borçluyum biliyorum.
Ne yapıyorsun orada Çetin?
Oynuyordum babacığım.
Sana onunla oynama demedim mi?
Çetin koca bir delikanlı olmuş.
Bugün arsızlığın üstünde gene senin. Hadi bas dışarı.
Oh, maşallah aslan gibi olmuşsun.
Ee, sağ olun teyzeciğim.
Tıpkı babası. Reşat Usta'yı gördüm sanki. Yalnız gözleri Gülsüm'ünkine benziyor.
Bırak şimdi bu lafları. Kime benziyorsa benziyor. Bizim Aydın, karım Gönül.
Memnun oldum efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Aydın bizim oğlumuzdur. Onun da babası madenciydi seninki gibi. Daha önce bizim ormanda çalışırdı. Bütün bu ormanlar o zaman bizim rahmetlinin...
Aman be anne, gene başladım be yahu. Bırak şu eski hesapları.
İstanbul'dan geliyorsunuz değil mi?
İngiltere'den dedik ya.
İstanbul'da iki gün kaldım, vapur bekledim.
Her sene birincilikle geldi sınıfını. Babası öldü, bu çocuğu ben okutacağım dedi Selami abisi. O zaman Gülsüm de bizdeydi rahmetli.
Ne oluyor gene orada?
Ben sana gösteririm.
Çetin!
Bırak beni. Bırak, sen ne karışıyorsun, bırak.
Çetin!
Bırak beni.
Ne yaptınız gene?
Bırak, istediğimi yaparım, sana ne? Baba bu var ya, tam camdan çıkıyordum ben.
Vallahi beyefendi bak.
Gelin bakayım buraya.
Çok yaramaz.
Çocuk.
Büyüyünce geçer, zamanla her şey unutulur.
Zamanın unutturamayacağı şeyler de vardır. Ben bir kız hatırlarım, iki örgü saçı, tebessümü gözlerimin önünden hiç silinmez. Ailesi çok fakirdi ama ne yapıp onu enstitüye göndermişlerdi. Babasının ona siyah bir okul önlüğüyle bir kolalı yakadan daha gösterişli giyim yapacak kudreti yoktu. Fakat o gene de muhitin en güzel kızıydı. Kimsenin haberi olmadan gizli gizli buluşurduk onunla. Geleceğe dair hayaller kurardık.
Tamam mı? Gidiyor musun yarın?
Hmm, tamam gönül, üzülsem mi, sevinsem mi ben de bilmiyorum. Dört yıllık bir ayrılık bu kolay değil.
Memlekete faydalı bir insan olup döneceksin.
Senden ayrı kalmaya dayanabilecek miyim? Bekleyeceksin beni değil mi?
Hı hı.
Al bunu. Beni sevdiğin müddetçe sakla.
Bazı şeyler insanın elinde değil. Babam öldükten sonra yapayalnız kaldım. Senden de haber alamıyordum. Uzun müddet çok sıkıntı çektim. Mesut bir hayata hasret kalmıştım. Sonunda Selami Bey'in karısı olmayı kabul ettim. Benden yaşlıydı. Bir de çocuğu vardı. Ama başıma daha da fena şeyler gelebilirdi. Her şeye rağmen hayatıma bir kurtarıcı olarak girmişti.
Gönül! Bu velet buralara bulandı. Şunun üstünü başını iyi temizleyiver.
Ben yıkanmak istemem. İstemiyorum, istemem, istemem.
Kusura bakma. Bizim ev her gün böyle işte birader.